Arkadaşlarına da kendi duyarlılığını paylaşmış olacak. Dolayısıyla da buradaki otizmli kardeşleriyle çalışmak istiyor, fotoğraf çekmek istiyor. Bunun için de bize yardımcı olabilecek gönüllü annemiz var mı diye sormak istiyoruz. Evet hani Havincim, sor bakalım bize yardımcı olabilecek kimse var mı?
Tabii, oluruz canım.
Ha, olur. Tamam. O zaman Melek'le bir fotoğraf çekeceğiz. Bir de birazcık sohbet edeceğiz annesi, olur değil mi?
Söyler misin sen?
Ne?
El salla bakalım.
İsmin ne mesela? İsmini söyle. İsmin ne? Adın ne?
Sen?
Adın ne? Adını söyle.
Evet.
Melek.
Duymadık.
Sen?
Ben Gülden.
Nereye geldik?
Sınıfa geldik.
Ne?
Sınıfa geldik.
Bir.
Otizmin farkında mısınız? Otizm yaşamın ilk 3 yılı içinde ortaya çıkan ve yaşam boyu süren bir gelişim bozukluğudur. Dünyada 70 çocuktan biri otizmli. Hastane, alışveriş merkezleri, toplu taşıma araçları ve diğer bütün ortamlarda onları anlayışla karşılayın. Onlara öncelik tanıyın. Otizm bir eksiklik değil, farklılıktır. Otizmin farkındayız, onların yanındayız.